Dışişleri Komisyonu'nun 28. Yasama dönemi ikinci yasa
Türkiye, İsveç'in NATO'ya katılım sürecini ağırdan alma yöntemini tercih etmiş görünüyor. Bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda İsveç'in NATO'ya katılım protokolü üzerine müzakereler başladı. Ancak sonuçlanmadı. AK Partili Fuat Oktay, yani komisyon başkanı sıfatıyla süreci gelecek hafta yeniden değerlendirmek üzere toplanabileceklerini, gelecek toplantı tarihine milletvekillerinin programı itibariyle karar vereceklerini belirtti. Aynı zamanda gerekirse Dışişleri Bakanlığı ile görüşerek diplomatik nezakete uygunsa ve meclis iç tüzüğü el veriyorsa ABD ve İsveç Büyükelçileriyle de komisyon olarak görüşebileceklerini söyledi. Dolayısıyla komisyon boyunca eleştirilen ülke sadece İsveç olmadı, ABD de eleştirilerin hedefindeydi. Muhalefet cephesinden İYİ Parti, İsveç'in NATO'ya katılım protokolün gerekirse geri çekilmesini, geri çekilmediği takdirde ret oyu kullanacaklarını söyledi. Keza HDP'de Kürtler üzerinden pazarlık yapılıyor görüşüyle ret oyu mesajı verdi. Saadet Partisi de ABD'nin ve Batı'nın, NATO ittifakının Orta Doğu'daki yaşanan savaşa karşı çelişkili tutumunu hatırlatarak yine ret oyu mesajı verdi. Bu çerçevede Cumhuriyet Halk Partisi de dahil olmak üzere, başta ABD olmak üzere NATO ittifakının Türkiye'ye karşı takındığı tutum, uyguladığı askeri ambargoda sorgulanarak şimdilik Türkiye'nin İsveç konusunda olumlu adım atıp atamayacağı noktasında soru işaretleri olduğunu belirttiler. MHP de İsveç'in attığı adımları olumlu bulduğunu ancak yeterli bulmadığını söyleyerek ABD'nin ambargo yaklaşımına da tepki gösterilmesi gerektiği görüşünü ifade etti. Bu çerçevede komisyon gelecek günlerde yeniden İsveç gündemiyle toplanacak.
İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanmasına ilişkin olan uygun bulma kanun tasarısı çerçevesinde İsveç'in NATO üyelik sürecinin gelişimini, bu çerçevede Madrid'de imzalanan üçlü mutabakatın maddelerinin uygulanmasına ilişkin son durumu da içeren geniş ve detaylı bir bilgi alacağız bakanlığımızdan. Bu anlaşma tüm dünya kamuoyu tarafından takip edilmekle birlikte komisyonumuzun çalışma esasları bakımından bir değişiklik getirmemektedir. Her zaman olduğu gibi yine Dışişleri Bakanlığımız ve gerektiğinde diğer kurum temsilcilerimiz olabilecek ilave sorularımızı cevaplayacaktır.